Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Dabak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün konuğumuz Yusuf Subaşı. Kendisi koyunların dilinden, ruhundan çok iyi anlayan birisi. Yusuf, seni tanıyabilir miyiz ilk önce?
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
İsmim Yusuf Subaşı. 21 yaşındayım. Çocukluğumdan beri bu işle uğraşıyoruz, koyunculukla. Babamdan, dedemden beri gelen bir meslek. Salman Yaylası'ndayız.
Yusuf, aile işletmesi burası. Kaç koyununuz var?
Şu anda abi doğum yapacak 560-570 civarı hayvan var. Onun dışında 120-130'a kadar yukarıda dişi toklularımız var. Hani geçtiğimiz yılın kuzuları onlar. Koçlarımız var 35-40 kadar. Yanında keçi taşıyoruz biz, Halep keçisi. Onlar var.
Koyunları sütü için mi, eti için mi? Nasıl, ne için kullanıyorsunuz?
Biraz da mesela 7. ayda, Temmuz ayında biz kuzular seçiyoruz. Bir hafta 10 gün kadar bir sağım oluyor. Onun dışında başka bir sağımımız olmuyor. Erkek kuzuları besleyip Ankara'ya, Adana'ya kurban olarak götürüyoruz. Birazını damızlık olarak, koçluk olarak satıyoruz. Genellikle İç Anadolu bölgesinden Aksaray, Niğde, buralardan, Yozgat'tan gelip götürüyorlar. Bu şekilde devam ediyor.
Bahar da geldi. Bugün Cemre de düştü.
Evet abi.
Karlar yavaş yavaş erimeye başladı ama hala kürünlerde buz kırılıyor.
Evet abi.
Hayvan işletmenizde hayvanlara kaba yem olarak, yem olarak neler döküyorsunuz?
Abi ot oluyor, çayır otu. Biraz daha yulafı biz kes yapıyoruz. Ondan sonra tırtıkal kesi yapıyoruz. Onlara yonca. Sonra silaj veriyoruz. Mısır silajı. Besi yemi oluyor bunların da, fenli yem. Arpa, buğday böyle devam ediyoruz abi. Saman.
Peki bu bahara çıkartacak mı hazırladığınız yemler?
Çıkarır abi. Ya da ona göre hesaplayıp koyuyoruz.
Evet.
Koyunun sayısına göre. Ona göre hesaplayıp koyuyoruz yani yemimizi.
Evet. Öyle. Şimdi kangal koyunun özelliğini her yerde dinliyoruz. Bir de senden dinleyebilir miyiz Yusuf?
Abi kangal koyunun özellikleri biraz daha sallı olması, uzun.
Evet.
Kafasının böyle bombeli olması, çıkıntılı. Bir de çene gemiği, somak deriz, onun biraz daha uzun olmasına dikkat ediliyor. Biraz daha kulaklarının büyük olmasına. Kuyruğunun biraz daha düzgün, hani fazla bir dağınık kuyruk istemiyor kangal koyununda. Muska şeklinde, pöçük derik buna. Pöçük biraz daha muska şeklinde oluyor. Daha sonra nasıl bir batırma boz olayı var. Biz buna fazla takılmıyoruz. Çünkü batırmalı koyuna batırmalı koç katıyorsun, boz da çıkabiliyor. Veya da boz koyuna boz koç katarsan batırma da çıkabiliyor. Bu atalarından geldiği için bunun bir standartın olduğunu ben düşünmüyorum. Şahsi düşüncem benim.
Onun dışında bir tüyü keçe gibi, hani köpen tüylü derler eskiler. Tüyün öyle olmasını istiyoruz. Hani fazla kıllı dediğimiz gibi mesela bir Erzurum koyunu gibi tüyü bozuk olmamasını istiyoruz yani. O kusur olarak sayılıyor kangal koyununda.
Evet.
Biraz daha bacaklarında karalar mesela leke oluyor, siyah lekeler. Onları fazla istenmez yani. Çünkü
Bu kaburga yapısı diğer koyunlara göre bir kaburga fazla diyorlar. Doğru mu?
evet abi doğru. O da zaten iri olduğundan, kemikli olduğundan, salın uzun olduğundan kaburga yapısı biraz daha uzun oluyor.
Kangal koyunu et koyunu mu, süt koyunu mu?
Hem et hem süt diyeyim abi mesela.
Evet, evet.
Çünkü mesela bir Merinos'la aynı hemsel kangal kuzusunu Merinos veya da bir kangal koyunu ikisini beraber beslesek, ikisi de 4 aylık 5 aylık olsa şunu iddia ediyorum ben, kangal kuzu ona fark edeceğine inanıyorum. Aynı yem yeseler, aynı günde beslenseler, bir arada dursalar ona fark edeceğine inanıyorum yani.
Kangal koyunda ikiz oranı ne kadar sizde?
İkiz oran abi biz de bu sene biraz daha düşük diye tahmin ediyoruz. Çünkü bu sene biraz geçtiğimiz yıl kuraklık vardı burada.
Evet.
Tabii biraz da koyunun ırkından geliyor. Hani bir koyun mesela ikiz kuzladığı zaman onun dişi kuzunu biz damızlık yaptığımızda, damızlık olduğunda burada o da ikiz olabiliyor. İkinci kuzlamasında veya da üçüncü kuzlamasında ikizlik olabilir. Fakat biraz daha hani sulu tarımın olduğu yerlerde yeşil pancar, mısır gibi yerlerde de yayılan koyunlar biraz daha onların ikizliği fazla oluyor. Hani etli koyunda biraz daha fazla oluyor.
Evet. Kuzular, işletmede kuzular da var. Kuzular yavaş yavaş doğmaya başlamış.
Evet abi şu an doğumlar başladı.
En son doğum hangi ayda bitiyor?
En son doğum Nisan'ın 15-20'si gibi bitiyor bizde. Fakat 12. ayın, yani geçtiğimiz 12. ayın 15'ine falan kuzulayan koyunlarımız oldu. Onlara biz tekrardan koç kattık. Onlar da 6. ayın başında, Haziran'ın başında kuzlamaya başlarlar. Fazla bir kuzlama olmuyor orada.
İşletmede yüzlerce koyun var.
Evet abi.
Her koyunu tanıyabiliyor musun?
Tanırım abi aynen öyle.
Ya bu da büyük bir ne diyeyim ona, koyunun içinde yetiştiğin için çocukluktan gelen
Abi meraklıktan geliyor, bir de sürekli yaydığım için ben bu koyunu. Ha, sürekli ben başındayım. O yüzden hepsini tanıyorum evet.
her kuzunun annesini bilebiliyorsun.
Bilirim abi evet.
Evet. Hayvanlarınız hangi ayda otlatmaya çıkıyor?
Hayvanlarımız abi Nisan'ın 10'u gibi otlamaya başlıyorlar. Biraz da toklu dediğimiz bir yaşındaki olanları, kısır koyunları, koçları biraz daha erken bırakıyoruz yayılıma. Kuzulu koyunlar onlardan bir 10 gün sonra falan çıkıyor yayılıma. Biraz daha otun kabardığı vakitlerde.
Evet. Sence çobanlıkta en önemli şey nedir?
En önemli şey abi çobanın hayvandan anlaması, yani hastalığını bilmesi. Mesela bir koyun şöyle giderken şu koyunda bir sıkıntı var diyebilmesi çobanın.
Ne kadar erken tedavi olursa bu koyunda o kadar iyidir. Mesela ağrı zaman olur. 6. ayın sonu 7. ayın başı gibi. O zaman çok sıkıntılı bir dönem. Hani şöyle diyeyim abi, bir saat bile geç kalsan koyuna onu kurtaramazsın yani.
Evet.
Ölebiliyor o koyun.
Son yıllarda kuraklık gidiyor.
Evet abi.
Sizin de meralarda bir sıkıntınız var mı?
Meralarda sıkıntımız var abi. Hayvanların mera alanları yani biraz daha işgal ediliyor.
Evet.
Tarım arazisine çevriliyor. Bir de mesela önceden hani bir taraf tarla harıs olurdu.
Evet.
Harıs bırakılırdı yani.
Bir sene beklerdi.
Bir taraf ekin olurdu. Beklerdi abi. O zaman mesela 6. ayın başına kadar biz sürekli tarlalarda yaydık koyunu. Biraz daha koyun karnını genişletirdi. Biraz daha kıraçlarımız uyanırdı yani otlar uzardı. Sıkıntı çekmezdik. Şu an ama artık tarlalar sürekli sürülüyor. Hani her sene sürülüyor. Hani direkt koyunu bıraktığım zaman kıraçlara çıkıyoruz. O yüzden de biraz ot sıkıntısı oluyor abi.
Mesela işletmende 500 tane koyun var.
Evet abi.
Buna kaç tane koç katıyor?
Bunu abi 500 koyuna biz bu yıl 6 koç kattık.
6 koç kat.
6 koç kattık. Biz şişek dediğimiz yani 2 yaşındaki koçları pek katmıyoruz.
Evet.
Onlar haftada bir defa gider koyuna. Çünkü biraz daha irileşiyorlar. Büyümeler için koçların. Bu şekilde devam ediyoruz abi.
Peki bir koçu kaç yıl katıyorsunuz?
Bir koç abi 3 sene katıyoruz.
3 sene.
Daha sonra yeniliyoruz evet.
Yeniliyorsunuz.
Damızlık koçlardan isteyen arkadaşlar olunca onlara veriyoruz.
Peki yılda kaç tane dişi damızlık bırakıyorsun? Kaç tane satıyorsun? İşletmeden çıkarıyorsun?
Mesela abi senede 240-250 tane kuzu oluyor, dişi kuzu. Bunun 130-140 kadarını biz evimize damızlık bırakıyoruz. Geri kalanını da bu mesela Sivas'ta valinin verdiği destekler var. Onlarla satıyoruz yani.
Bir sürü nedenim var olan projeye.
Evet, o projeye veriyoruz koyunları, dişi kuzuları.
Evet. Peki sürekli yenileniyor bu. Yaşlanan koyunları nasıl çıkarıyorsunuz? Nasıl kullanıyorsunuz?
Abi mesela memesinde sakatlanma olan koyunlar oluyor. Bunları besleyip kestiriyoruz. Hani damızlık vasıflarının dışına çıkıyor bunlar. Diğerlerinde biraz daha yaylımın yani otun iyi olduğu yerlerde bunlardan kuzu alınabiliyor. Hani pancar gibi, mısır gibi yerlerde yayıldığı zaman bunlardan kuzu alınabiliyor. Mesela yılda 110-120 kadar da koyun çıkarıyoruz, satıyoruz. Yerine dişi tokluları katıyoruz damızlık olarak.
Evet. Peki işletmeye kaç tane yılda erkek koçluk bırakıyorsun? Kaç tanesini satıyorsun?
Yılda 810 kadar bir koçluk kuzu bırakıyoruz. Onun dışında tabii bu kendimize ayırdığımız.
Evet.
Onun dışında erkek kuzu satarken yine içine seçiyoruz biz. Ona da ihtiyaç sahibi arkadaşlara veriyoruz.
Koyunculukla alakalı ileriye dönük bir hayalin var mı? Projen var mı?
Hayalim var abi. Şöyle diyeyim ben. Biraz daha teknolojik yapmayı istiyorum ben bu işi. Mesela daha iyi koçlarla Biraz daha düzgün bir işletme mesela. Burası da güzel bir yer ama daha kapsamlı işletmeler var. Sağım yerlerinin olduğu yerlerde yapabilmek. Mesela sütünü değerlendirmek. Daha sonra büyük bir besi çiftliği kurmak isterim mesela. İleride tabii ki.
Şu anda koyunların sütünü genelde kuzuya bırakılıyor. Pek sağmıyor.
Kuzuya bırakıyor abi aynen. Ya sağım, şimdi kimse sağmıyor koyunu. Bizim burada hani öyle bir imkan yok. Makine veya da sağım yeri gibi bir yerde yok. O yüzden direkt bir hafta 10 gün sağlıyoruz. Daha sonra soğulmaya başlıyor koyunlar.
Bu çevrede özellikle senin köpeklerin, kangal köpeklerin hani ismi duyulmuş.
Evet abi.
Bunları nasıl yetiştiriyorsun? Neye göre yetiştiriyorsun? Neye göre damızlık ayırıyorsun?
Mesela abi şimdi şöyle diyeyim. Bir koyuna giden köpek, ben biraz daha hani koyuna meraklı köpekleri seviyorum. Bir de arazide gezen köpekleri, uyanık olan köpekleri. Daha sonra çiftleştirip mesela şu anda bir 5 tane köpeğimiz var. 2-3 yılda bir onların yavrusunu alıyoruz. Çünkü yaşlandıkları için hani bazen yaşlı köpeklerde birdenbire ölme oluyor. O yüzden sürekli arkadan genç yavru yetiştiriyoruz. Bir yaşına kadar hiç koyuna götürmeyiz biz köpekleri. Sürekli evde durur. Sadece ayda bir defa bırakırız, anneleriyle beraber giderler, gezerler. Daha sonra tekrardan getirir burada hani kapatırız. Kafes yapıyoruz onlara. Yılmasın diye. Mesela yavruyken kurda gider, köpek yılabilir. O yüzden yılmamaları için bazen annesinden ayrılıyor. Gidiyor başka mesela bir ufak bir köpek onu boğabilir. Hani onun yaşı büyük olduğu için yavruyu boğduğu zaman yılar bu. Korkar. O yüzden bir yaşına kadar götürmüyoruz. Daha sonra bırakıyoruz koyunu. Bir yaşını geçince.
Sana göre kangal köpeğinin sürüye olan katkısı nedir?
Kangal köpeği abi çobana zevk verir aslında. Mesela ben köpekler gittiği zaman koşarlar. Heyecanlanırım. Canı sıkılmaz çobanın. Kangal köpeği çobanla arkadaştır. O yanına gelince oturur, seversin, oynarsın onunla koyunun yanında. Daha sonra mesela bir kangal köpeği sahibini kıskanır yani. Diğer zararlı şeylerden. En güzel şekilde korumaya çalışır. Koyunu olsun, sahibini olsun. Tehlikeyi anında sezebilir. Daha sonra mesela arkada koyunlar kalıyor bazen. Hasta oluyor, ayakları aksıyor. Bunların başına yatıp kalabiliyor kangal köpekleri. Hani bu yüzden çobana bayağı faydası oluyor.
Koyuna kaç tane köpek götürüyorsun? Bunlardan kaç tanesi erkek, kaç tanesi dişi oluyor?
Abi genelde koyuna 4 tane köpek götürüyoruz biz. 2 erkek, 2 dişi. Biri burada oluyor. Erkeğin biri. Onu bazen diğerleriyle değiştirerek sürüye gönderebiliyoruz.
Arazinin şekline göre köpek götürüyoruz. Mesela sonbaharda biraz daha fazlalaştırıyoruz. Çünkü kurtlar biraz daha azgın oluyor sonbaharda. Kalabalık geziyorlar. O yüzden biraz daha kalabalık götürüyoruz. Bir de bizim burada yayla olduğu için merkezden Altınyayla'dan sürüler geliyor. Hani onların köpekleriyle de boğuşmasın diye yazın biraz 4 köpek götürüyoruz. Biraz daha azaltıyoruz bunu. Güz ayında çoğaltıyoruz. Yani diğer koyunlar aşağı iniyor. Yani biz burada sürekli tek kaldığımız için kimseye sıkıntı vermeden taşımaya çalışıyoruz.
Peki sen arazideyken hiç kurt saldırısı oldu mu?
Arazideyken kurt saldırısı birkaç daha oldu. Hatta bunda mesela dişiler kızgınlık gösterdiği zaman erkek köpekler sürüden ayrılıyor. Hani gidiyorlar bazen. Tabii bu bir iki gün gidiyor. Bazen kimisi gidiyor çiftleştikten sonra geri çıkıp geliyor. Ama bu kurt uyanık hayvan olduğu için köpeğin olmadığını biliyor tabii koyunda. Bu sene bir kuzumuzu yaralamıştı. Dişi köpeğimizi iki tane dişi götürüyorduk. Ondan biri aldı elinden. Tabii eskiden de beri vardı yani. Önceden yaşamışlığımız da var bu olayları.
Çiftliğinizde eskiye nazaran ileriye gittiğinizi düşünüyor musunuz?
Tabii ki şimdi halk elinde ıslah projesindeyiz biz. Mesela eskiden kuzular doğduğunda düzenli bir aşı, iğne yapılmıyordu. Tartımlar olmuyordu. Şu an biz doğan kuzuyu tartıyoruz. Daha sonra 3-4, 3,5 aylık falan olduğu zaman bunları yine tartıyoruz. Mesela günde kaç kilo almış kuzu? Ona bakabiliyoruz. Biraz daha ölüm oranı az oluyor. Hani bilinçli yaptığımız için. Biraz daha hani önceden koçları neredeyse ölene kadar kullanılıyordu. Yani şimdi kan değişimi için koç ne kadar iyi olursa olsun mesela bir kendi soyundan bir koyun aşım yaptığı zaman biraz daha sakatlanma olayları oluyor kuzularda. O yüzden değişik kandan koç katılıyor. Yani bu şekilde güzel bir üretim oluyor yani.
Şu an koyunlarda kuzulama dönemi.
Evet abi.
Aile işletmecisiniz.
Evet.
Burada iş bölümü nasıl yapıyorsun?
İş bölümü ben sürekli koyunların içindeyim. Hani yavrulara ben bakıyorum şu anda. Diğer amcamın oğlu var, amcam var. Onlar da yemlemesine bakıyorlar. Bu şekilde devam ettiriyoruz.
Sen yavrulatmasında yardımcı oluyorsun.
Evet. Yavrulamasına ben bakıyorum ki şu an mesela ilk doğum yapan şişek dediğimiz koyunlar kuzuyu alıyor ama altına koymuyor, yani emzirmiyor onu. O yüzden onlara bakıyorum. İnlelerini yapıyorum.
Geri geliyor gece 3'te 4'te.
Evet, geceleri sürekli bakıyoruz bunlara tabii. Mesela geçen bir kuzumuz suyun içinde ölmüştü, boğulmuştu.
O yüzden bu gibi kuzuların telef olmaması için, böyle bir olayın yaşamaması için biraz daha içinde durmaya gayret gösteriyoruz.
Koçu ne zaman katıyorsun?
9. ayın 15'inde koç katım oluyor abi bizde.
Evet.
Hangi koç hangi koyuna aşım yaptıysa bunun biz koyunun da koçun da küpesini alıp tarih atıyoruz ona. Daha sonra o hesaptan 5 ay sonra koyun kuzuluyor. Tabi bunda şişek koyunlar 2 gün erken kuzuluyor. Bazen geç kuzulama oluyor. Buna da birlik 5 gün fark veriyor.
Evet.
Daha sonra biraz daha destek fazla oluyor koyunlarda. Biraz daha bilinçli üretim oluyor. Tabi iyi koç iyi koyuna açtığı zaman daha iyi kuzular alabiliyoruz. Biraz daha damızlık vasıflarını taşıyan kuzular oluyor. Daha güzel kuzular oluyor. Böyle işletmeleri biraz daha ön planda tutuluyor. Mesela iyi koç katıyordur işletmedeki işletme sahibi. Daha iyi damızlık koyun taşıyordur. Hani sürekli uğraşıyor. En iyisini yapmaya çalıştığı için biraz daha birliğin destekleri var bu konuda.
Araziye çıktığınızda koyunlar ne kadar uzağa götürebiliyorsun en fazla?
Koyunlar abi nasıl diyeyim, frez zamanı hani ekinler biçilirken biraz daha uzak gidiyor koyunlar. Hani gece dış ortalama bir 9 kilometre kadar gidiyoruz.
Ortalama kaç kilometre?
Ekinler biçilirken. Daha sonra bu tabi sonbaharda biraz daha az gidiyoruz daha çünkü kış şartlarında dağda olduğun için kış çıkabilir.
Evet.
Karda yani mahsur kalabilirsin. O yüzden biraz daha bunları göz önünde bulundurarak biraz daha yakın yerlerde yaymaya çalışıyoruz abi.
Hayvanları kırkım döneminde ekip mi getiriyorsunuz, kendiniz mi kırkıyorsunuz? Ne kadar sürüyor bu?
Kırkım döneminde abi yaklaşık bir hafta sürüyor. Bunda amcamın oğlu ve amcam kırkım yapıyorlar. Tabii biz kardeşim veya da ben yatırıyoruz koyunları. Küleme derler buna. Bu şekilde 10 yıldır kendimiz yapıyoruz bu işi. Kırkım işini kendimiz yapıyoruz.
Peki günlerini nasıl değerlendiriyorsun?
Yünleri abi pek aslında değerlendiremiyoruz. Çünkü yün artık alınmıyor.
Evet.
O yüzden ihtiyaç sahiplerine veriyoruz. Bazen de hani isteyen olunca onlar gelip buradan kendileri alıp gidiyorlar. Hani yün herhangi bir şekilde değerlendiremiyoruz.
Kırkım kaçıncı ayda başlıyor?
Kırkım abi Haziran ayının 10'u gibi başlıyor. 15'i veya da 17'si gibi biter. Hani bir hafta falan sürüyor. Bundan bir ay 20 gün sonra da kuzuları kırıyoruz biz.
Evet. Kuzular kaç aylıkken kırkılıyor?
Kuzular da abi 5 ay falan o arada kırılıyor. Tabii biz bunlar havada bu sene mesela geçtiğimiz yıl biraz geç kırım oldu. Çünkü havalar soğuk gittiği için biraz daha ağrı hastalığı olmaması için biraz daha geç kırdık kuzuyu.
Bu şekilde devam ettiriyoruz. Kırptığımız kuzuları bir gün içeride bekletiyoruz. Hani bazen hava soğuk olduğu için birdenbire dışarı çıkınca üşütmemeleri için.
Evet. Sen genç bir işletmecisin.
Evet abi.
Senin gibi gençlere bir tavsiyede bulunmak ister misin?
Gençler abi şöyle diyeyim ben. Hani bu işte ben gelecek görüyorum abi. Hani sevdiğim için zaten öncelikle sevmek lazım. Daha sonra bu işte de gelecek var. Hani gençlerin biraz daha sevdikleri işi yapsınlar. Örnek vereyim, hani usanmadan yapsınlar. Hani kimisi mesela bugün mesela işimiz zor olabilir ama yarın kolay oluyor. Hani bunu sadece bir gün bakıp da hani ön yargıda bulunmasın. Mesela dün bir arkadaşımız geldi. Ben diyor koyuncunun kolay olduğunu sanıyordum diyor. Ama diyor dün mesela saat 9'a kadar çalıştık burada, işimiz vardı. Ama onu sadece bir gün olarak gördü. Tabi bunun kolay günleri de var. Hani daha güzel geçen günleri de var. Mesela koyun yerken bir çay koyarsın. Diğer çoban arkadaşın geldiği zaman, sohbet olduğu zaman yani o zamanın geçmemesini istersin yani. Bu ülkede mesela abi yarınları gençler ülkenin. Şu anda zaten devletimiz hayvancılığa biraz daha destek veriyor veya da biraz daha genç çiftçilere hayvanlar veriliyor. Koyun, büyükbaş, küçükbaş. Yani gençlerin önü açık bu konuda. Her türlü destek geliyor. Biraz daha hevesli olsunlar, biraz daha gayretli olsunlar. Hani usanmadan yapsınlar bu işi. Bıkmadan yapsınlar. Sevsinler yani abi. Yaptıkları işi sevmelerini tavsiye ederim yani.
Peki sen bu işi merakla yapıyorsun. Merakla başladın.
Evet abi.
Peki hiç bunu yaparken hiç sıkılıyor mu? Usanıyor mu?
Mesela abi çocukluğumdan beri koyunlar olduğum için, beraber olduğum için sıkılma olmuyor. Mesela daha sonradan başlasaydım bu işe biraz daha zorlukları görünce sıkılabilirdim mesela. Ama çocukluğumdan beri sürekli piştiğimiz için sıkılma olmuyor. Sevdiğim için koyuna çok merakım vardı zaten benim. Sevdiğim için hiçbir zaman sıkılmadım, yani usanmadım. Mesela bazen dinlenmek için ilçeye gidiyoruz. Birkaç gün orada kalıyorum. Ama sürekli aklım burada oluyor. Çünkü koyunları sevdiğim için sıkılıyorum hani boş durmaktan. Gezme yani boş boş gezmekten sıkılıyorum yani. Şimdi gençler boş boş vakit geçiriyorlar. Sürekli telefonla oynuyorlar. Hani bir amaç yok önlerinde. Hani bir çalışma gayreti, işte ben şunu yapayım ya da hayaller yok. O yüzden ben onlara biraz yadırgıyorum. Biraz daha gençler çalışsınlar. Biraz daha gayret göstersinler. Yani, sevdikleri işi yapmaya çalışsınlar.
Çünkü yaşımız genç. Yani önümüz açık. Allah ömür verdiği sürece. Yani işin özeti abi, hayal olmayanın geleceği olmaz.
Çok teşekkür ediyorum. Bugün genç kardeşimizin Yusuf'un yanındaydık. Bize işletmesinden, koyunculuktan, hayvancılıktan bahsetti. Kendisine teşekkür ediyoruz. YouTube kanalıma abone olarak, videolara beğenerek, yorum yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. Farklı işletmelerde tekrar birlikte olmak dileğiyle.
Şafak söktü yine, sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Şafak söktü yine, sunam uyanmaz. Hasret çeken gönül derde dayanmaz. Çağırırım sunam, sesim duyulmaz. Çağırırım sunam, sesim duyulmaz. Uyan sunam uyan, derin uykudan, derin uykudan.